iki bin on altı Reflex. Hadi çek baba. Erzurum. Yine ben yazdım anlar mısın? Gel dediğimde utanır mısın? Kaskada aşkım beni de yaktı. İçimde közümle ateşin yandı. Sus dinleme beni bugün. İdam ettim ben hayalleri. Sensiz kaldım ağlıyorum. Her gece yazdım ben yazdım. Sus artık dinlemesen beni. Özgeçmişinde var bir fragman. Gözyaşlarım sana sene geldi. Gidenlerin de sonu belli. Seni benden alıp da gitti. Sus ben de sevmek miydi, özlemekle hayal miydi? Esaretinde gizledim ben, düşlerimde kaybolan o güneşimi sen de isterim. Artık sensiz kaldım ben bu buralarda yazdım ağladım, her gece yazdım senin adınla da başa yazdım ağladım ben de, gittim benden soldum gittim. Hasretim vuruyor, sensiz ağladım. Yalan aşkım, sana ben inandım. Duydum sözler hepsi yalanmış. Gerçek sözler anlatır seni, anlamazsın ki ey aşkısı. Canımı yaktın, canımda yaktın. Sen bu aşkınla bana harmansın. Kaderime yazılan bir dumanımsın. Duman çekmerim bugün bana duygularımı öldüreceğim ben. Katlettim bugün sevgimi, ufkunda çiçeklerini yetiştireceğim. Gel git sen de benimle, ufkuna dönen bir çiçek var. Gözlerinde aşkı yazdım, umutlarımda seni de kırdım. Yıktım gittim hayallerini, sensiz adımlarında yazdım. Özgeçmişinden oldu sonra, bugün de fragmanında başta. Yalan oldu benim sözler, senin adınla geldi hisler. Yalan senin aşkın yalan yarim, artık inanma, sensiz ağladım. Yine boş yazdım anlamadım. Gitti bende ateşte kaldı. Sen beni bırakıp da nasıl yazdın? Ellerinle kapıda çektim, gözlerimle hasret gördüm. Sen benden gittin gideli, onca onsuz hayallerimiz vardı. Bir mavide olup sende kaldı. Düşlerimiz mavileşecekti. Adının rengi siyah oldu. Kaderin yazdı ağlamazdı. Ben bildim bugün de yazdım, ben bildim bugün de ağladım. Öfkelendim yenik düştüm. Seni aşkının üstüne, sevgine. Hadi çek baba saygılar. Bas ortaya.